Evet arkadaşlar, bugün de görevlerine göre nöronlar hakkında biraz daha detaylı bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Hatırlıyorsanız sinaps olayında kalmıştık. Orada bazı bilgiler vermiştik sizlere. Şimdi güzel öğrencilerim, buraya dikkatlice baktığımızda şu bahsettiğimiz görevlerine göre nöronlarda arkadaşlarım şöyle bir mum üzerinden bu sefer bir deneyimizi yapmak istedik. Mum alevi yanıyor. Elimizi ona yaklaştırırsak burada termoreseptörler ne yapacak? Görev alacaktır. Termoreseptörler aldığı uyartıyı kime verecekler? Duyu nöronu. Duyu nöronu ara nörona, ara nöron ise motor nörona verecekti arkadaşlar. Şimdi dikkatli bir şekilde burada sinaps olayındaki nörotransmitter maddelerden bahsedeceğiz. Bu önemli bizim için. Şimdi nörotransmitter maddelerimiz aynı zamanda hormondur gençler. Bunlar nelermiş? Hormonlarımız. Şimdi burada çok dikkatli olmamız lazım gençler. Şimdi bu nörotransmitter maddeler işte şuradaki boşluğa ne yapılır? Salgılanır. Yani sinaps boşluğuna salgılandığını çok iyi bileceğiz. Peki hocam, bu nörotransmitter maddeler hangi iletimi sağladığını söylemiştik? Kimyasal iletimi sağladığını söylemiştik. Mesela dopamin arkadaşlarım salgılandığında veya histamin veya serotonin arkadaşlarım benzeri maddelerimiz. Bunu unutmayın. Bu maddeler kişide mutluluk hissi uyandırır aynı zamanda. Sinir sistemini arkadaşlarım dinlendiren, sinir sistemine mutluluk veren hormonlardır. Aynı zamanda arkadaşlarım bizim kaslarımız da bunlarla beraber koordineli bir şekilde çalışır. Mesela dopamin arkadaşlarım eksikliğinde kişide Parkinson rahatsızlığı görülür. El ayak titremeleri görülür arkadaşlarım bu insanlarda dopamin eksikliğinde. O yüzden dopamin eksikliğinde Parkinson dediğimiz hastalık demek ki sinirsel bir hastalıkmış. Histamin ve serotonin mutluluk salgılayan hormonlardır arkadaşlarım. Vücut için, beyin için en önemli iki hormondur. Bu iki hormon arkadaşlarım özellikle heyecanlandığınızda, mutlu bir haber aldığınızda sinirsel iletimde arkadaşlarım görev aldığını söyleriz. Veya yarın öbür gün sizler akşam iyi bir fakülte kazandığınızda serotonin hormonunun ne kadar arttığını göreceksiniz. Hatta şunu hissedeceksiniz. Ya bir kişi söylesin de ben ne kazandım da söyleyeyim de bu daha da artış göstersin. İçinizin kıvılcımlar saç, saçtığı bir andır burada arkadaşlarım. İçinizden kıvılcımlar çıkar. Çok önemli bir hormondur. Arkadaşlarım özellikle bu iki hormon spor esnasında da bol miktarda salgılandığını söyleyeceğiz. Peki hocam, glutamik asit bu arkadaşlarım eksikliğinde sinirsel rahatsızlıklar görülebilir. Bu da yine önemli bir e, arkadaşlarım hormonumuzdur, nörotransmitter maddemiz. Noradrenalin heyecan anında arkadaşlarım sinirsel iletimde çok etkili olacak noradrenalin. Biliyorsunuz arkadaşlarım bunlar kan basıncını yükselten hormonlar olduğunu söyleyeceğiz. Asetilkolin özellikle kasların kasılmasında görev alan bir hormon olduğunu söyleyeceğiz. Asetilkolin zaten kas kasılmasında, destek hareket sisteminde bu hormonu unutmayın. Orada da adı bol miktarda ne yapacaktır? Geçecektir. Peki hocam, Bu bahsettiğimiz bir nöronun aksonundan diğer nöronun dendritine geçen bu maddeler arkadaşlarım işte hangi yolu izliyor? Buna dikkatlice bakmanız lazım. Bakın şurada bir şey göstermek istiyorum. Bu bir nöronumuz. Nöronumuzun şu efendim arkadaşlar bu akson uçları, diğer nöronumuzun neydi arkadaşlar? Bu dendriti. Şimdi buraya dikkatlice bakın. Şuradan aksonun arkadaşlar bu nörotransmitter maddeleri salgılayabilmesi için oradan bir mineral alır. Hangi minerali alır? Kalsiyum mineralini aldığını ne yaparız? Söyleriz. Buraya geçen kalsiyumlar buradaki enzimleri ve Golgi organeli aktifleşmesine sebebiyet verirler arkadaşlarım. Aktifleşen Golgi organeli bir müddet sonra bu nörotransmitter maddeleri akson ucundan egzositoz denilen olayla dışarı atarlar gençler. Hangi yolla? Egzositoz denilen arkadaşlarım olayla. Egzositoz olayında demek ki ne harcandığını da çok iyi bilmemiz lazım. A T P'nin harcandığını da çok iyi bilmemiz gerekiyor. Demek ki hocam bu kimyasal iletimde aynı zamanda enerjinin harcandığını da çok iyi bileceksiniz. Öğrencilerim şimdi biz size demiştik ki bir nöronda elektriksel iletimdi, sinapslarda kimyasal iletimdi. Elektriksel iletimde de enerji harcanır, kimyasal ile, iletimde de enerji harcanır. O yüzden impuls iletimi elektrokimyasaldır denildiğinde sorularda kesinlikle elektrokimyasaldır diyeceksiniz gençler. Çünkü hem enerji harcanıyor kimyasal bir olay, hem elektriksel bir iletim vardır. O yüzden nöronlardaki iletim elektrokimyasaldır denildiğinde bunu hemen doğru kabul edeceğiz. Gençler, egzostozla buraya açığa çıkan hormonlar diğer nöronun zarına doğru arkadaşlarım ne yapar? İlerler arkadaşlar. Ve bu e, dendritte arkadaşlarım neye sebep olurlar? Depolarizasyon dediğimiz olay burada gerçekleşir. Yani diğer nöronumuzun arkadaşlarım dendritinde ne meydana geldiğini söylüyoruz? Depolarizasyon. Yani uyartı artık öbür dendriti ne yaptı? Uyarmaya başladı. Ve öğrencilerim şuradaki arkadaşlarım biliyorsunuz bu sefer sodyum kapıları ne yapar arkadaşlarım? Açıldığını söylüyoruz. Ve nörotransmitter maddeler buradan gider arkadaşlarım, bunları tetikler ve arkadaşlarım burada açılır. Artık uyarı nereye verildi arkadaşlarım? Hücre gövdesine doğru yol alacaktır. Şimdi buraya dikkat arkadaşlarım. Şimdi burada ne dedik? Kalsiyum içeri giriyor. Buradaki enzimler ve Golgi aktif oluyor. Egzostozla nörotransmitter madde dediğimiz bu hormonlar şu boşluğa gönderilir. Ve şu hormonlar şu zarda neye sebep olur? Depolarizasyon. Yalnız gençler şurada çok önemli bir bilgiye sahip olmamız lazım. Şimdi ben buradaki zarı uyardığımda gençler burada bir seçici dirençle karşılaşır bizim buradaki nöronlarımız. Yani kolaylaştırma ve engelleme dediğimiz bazı olaylar vardır. Lütfen dikkat. Kolaylaştırma ve engelleme dediğimiz olaylar vardır. Şimdi güzel öğrencilerim, dikkatli bir şekilde beni dinleyin. Şimdi diyelim siz şu an biyoloji dersini dinliyorsunuz. Hocam ben şu an biyoloji dersini dinliyorum da aklıma müzik geliyor. Gençler o zaman sizin nöronlarınızda bir dağınıklık söz konusu olur. Siz o zaman derse tam anlamıyla odaklanamazsınız. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Sizler bu kolaylaştırma dediğimiz olayla arkadaşlarım ne yaparsınız?
E, bu bahsettiğimiz o an ne hissediyorsanız, o an hangi dersi görüyorsanız o dersle ilgili arkadaşlarım hormonlar ve bilgi akışları gerçekleşir. Tutup arkadaşlarım matematik dersinde fizik düşünmezsiniz veya kimya dersinde arkadaşlarım fizik düşünmezsiniz. O yüzden o an ne yaşıyorsanız bu nöronlar onları aktarır. O yüzden kolaylaştırma, o an ne yaşadıysanız onun aktarılması. Arkadaşlarım diğerlerinin yani gör, görmediğiniz akşam konuyla ilgili ne yapar? Engelleme yapar. Bu yüzden sizde bir bütün şeklinde odak noktası oluşur ve bu yüzden konularınızı çok iyi bir şekilde algılamaya başlarsınız. Bu her konu için de geçerlidir gençler. Bu engelleme ve kolaylaştırma. Bazen vücudumuz şöyle bir e, tepkiden de engelleme yapabilir. Mesela gençler düşünün, siz geldiniz eve çok açsınız. Şu an size uyartı geliyor. Acıkmışsınız ve size beyniniz uyartı gönderiyor. Hemen yemek yemeniz üzere arkadaşlarım sizi uyarıyor. Şimdi siz bu yaşadığınız şey arkadaşlarım vücudunuzun verdiği bir tepki ve buna cevap oluşturarak yemek yemeniz lazım. Ama geldiniz, anneciğim evde nasıl bir yemek var? Vay işte kabak çorbası yapmışım. Kabak çorbasının ismini duyduğunuzda arkadaşlarım hemen vücut engelleme reaksiyonu yapar. Yani iştahınız arkadaşlarım birdenbire sıfıra düşer. O yüzden bahsettiğimiz şeylerde de bazen nöronlarımız aksi bir durumda arkadaşlarım vücudumuza hemen bir tepki oluşturarak arkadaşlarım diğer nöronun iletiminde ne yapar? Engellemeye başlar. İşte bizim sinir sistemimiz böyle bir mekanizmayla, böyle bir akşam düzen içerisinde ne yapar? Çalışır. Buna dikkat ediyoruz. Kolaylaştırma, o an hissettiklerimizin, o an gördüklerimizin geçmesi, e, gereksiz olanların durdurulması demektir. Peki hocam bu engelleme bizim vücudumuz için faydalı bir şey mi? Çok faydalı bir şey. Gereksiz yere diğer nöronları da ne yapar? Durdurur. Çünkü çalışmasını engeller. Diye şu an ben biyoloji dersini görüyorum. Biyolojiyle ilgili nöronlar çalışır. Şimdi arkadaşlarım sizler matematikle ilgili nöronları durdurursunuz. Niye? Çünkü onlar arkadaşlar şu an çalışmasına gerek yok. Çünkü siz bir yere odaklanmanız gerekiyor. O yüzden diğer nöronlar da boşu boşuna çalışmadığı için enerji tasarrufu yapar vücudumuz. Ne yaparmış? Enerji tasarrufuna geçer. Bu da bizim için muhteşem bir özellik olduğunu ne yaparız? Söyleriz. İşte buna lütfen dikkat edin arkadaşlar. Evet, şimdi bu olayları ben size dediğim son aşamayı da göstereceğim, görevlerini, görevleriyle ilgili nöronlar. İşte bu sinapstaki nörotransmitter maddeler ve geçişler bunlardı. Lütfen bunu çok iyi anlayın arkadaşlarım. Şimdi ben sizlere birkaç bilgi daha vereceğim. Sürekli duyuyorsunuz glia hücreleri, glia hücreleri diye. Ve ben size arkadaşlarım biraz glia hücreleri hakkında bilgi vereceğim arkadaşlarım. Şimdi bakın, lütfen buna dikkatlice bakın. Dinleyin beni öğrencilerim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi ben burayı sildim. Lütfen burayı dikkatlice dinliyorsunuz. Burası önemli. Şimdi gençler, bizim nöronlarımızda arkadaşlarım bir sinir hücrelerimiz var. Sinir hücreleri.
Bir de gençler nelerimiz var? Glia hücrelerimiz var. Öğrencilerim, bizim sinir sisteminde iki tip hücre görev alır. Sinir hücreleri ve glia hücreleri. Ben size ne demiştim arkadaşlar? Sinir hücreleri bölünmez. Glia hücreleri bölünür. Ve hayatımız boyunca da bölünme özelliğini devam ettiren hücrelerdir. O yüzden arkadaşlar bunlar glia hücrelerine göre sayıca ne kalmışlardır? Sayıca az. Bunlar sayıca fazla. Çünkü sürekli bölündükleri için arkadaşlarım sayıları gitgide artmıştır. Unutmayın. Glia hücreleri sinir hücrelerine göre sayıca daha fazla olduğunu unutmayın. Peki hocam, bu bahsettiğimiz sinir hücreleri, sinir hücreleri arkadaşlarım antikor üretmez. Antikor üretmez. Bunu unutmayın lütfen. Bakın tırnak içerisine aldım. Altını çizdim. Demek sinir hücrelerimiz antikor üretmiyor. Ama hocam bizim beynimize bir sürü mikrop veya enfeksiyonlar bulaşabilir. Tabii ki bulaşabilir. Ama bu sayede akşam glia hücreleri bizim vücudumuzu mikroplara karşı koruyan hücreler üretir. Ve ben bunlara mikroglia hücreleri adını veriyorum. Bu mikroglialar antikor gibi arkadaşlarım görev yaparak vücudumuzun savunma mekanizmasını, beynimizin savunma mekanizmasını oluşturduğunu söylüyoruz. Demek ki arkadaşlarım bizde antikor yok. Antikorlar sinir hücrelerine yardımcı olan glialar tarafından üretiliyormuş. O zaman hocam glialar bizim vücudumuzda mikroglia dediğimiz arkadaşlar hücreler vücudumuzu mikroplara ve enfeksiyonlara karşı koruyormuş. Özellikle beynimizi ve sinir sistemimizi. İşte bunlar sadece beyinde görev alan e, antikor çeşitlerimizdir mikroglialar. Peki hocam bu bahsettiğimiz sinir hücrelerini arkadaşlarım ekstradan artık glia hücreleri özelliklerini yazalım. Diğerlerini zaten biliyoruz sinir hücreleriyle ilgili. Şimdi glia hücreleri bak vücudumuza özellikle sinir hücrelerimizi ne yapar? Savunur. Sinir hücrelerimizde savunma. Çünkü mikroglia. Sinir hücrelerinin beslenmesi. Arkadaşlarım unutmayın bazı ependimal denilen glia hücreleri vardır. Ne üretir? Boz sıvısı. Boz sıvısı neydi? Beyin omurilik sıvısıydı. Vücudumuzu darbelere karşı koruyor. Vücudumuzun beslenmesine yardımcı oluyor. Beynimizin arkadaşlarım ısınmasını engelliyor. Beyne yastık görevi görerek darbelere karşı koruyordu. Ve arkadaşlarım besin iletimine de yardımcı olduğunu söylüyoruz. Schwann hücreleri vardı arkadaşlar, size söylemiştim. Schwann hücreleri. Schwann hücreleri ne iş yapıyordu gençler? Schwann hücreleri miyelin kılıf üreterek iletimin hızlanmasına sebep oluyordu arkadaşlarım. Demek ki iletimin hızlanmasını, miyelin kılıfın oluşmasını Schwann hücresi demek ki bir glia çeşididir arkadaşlarım. Bunu da unutmayın. Demek ki darbelere karşı koruyormuş, beslenmesini sağ- sağlıyormuş, mikroplara karşı savunuyormuş glia hücreleri. Ve miyelin kılıfın oluşmasını sağlar, sağlayarak arkadaşlarım yalıtım sağlıyor ve iletimin hızlı bir şekilde almasını ne yapıyor? Yardımcı oluyor. Öğrencilerim unutmayın lütfen, Schwann hücreleri çevresel sinir sisteminde görev alan glia hücreleridir. Çevresel sinir sisteminde. Gençler unutmayın, oligodendrosit denilen, oligodendrosit denilen Bir diğer glia hücresi ise aynı bunun gibi miyelin kılıf üretir ama o merkezi sinir sistemindeki arkadaşlar nöronlar için üretir. Merkezi sinir sisteminde miyelin kılıf oluşturur. Miyelin kılıf. Öğrencilerim size dese ki çevresel sinir sisteminde miyelin kılıfı kim oluşturuyor? Schwann hücreleri. Merkezi sinir sisteminde miyelin kılıfı kim oluşturuyor? Diyeceksiniz ki oligodendrosit denilen arkadaşlarım, bir daha söylüyorum. Oligodendrosit. Burada yazıyorum. Bazen öğrencilerim çok hızlı yazarım ben. O yüzden dikkatli bir şekilde dinleyin. Oligodendrosit denilen hücreler arkadaşlarım ne yapar? Burada e, miyelin kılıf oluşturarak yalıtıma yardımcı olduğunu söylüyoruz. Ve glia hücrelerine böyle ekstradan vermek istedim. Şu ana kadar glia hücreleriyle ilgili en ufak bir soru görmedik ama bu sefer sinir hücrelerinin yorumlarında karşınıza geldiğinde hızlı bir şekilde bunun cevabını oluşturun diye arkadaşlar bu bilgiyi de vermek istedim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.